Evet, şimdi <clears throat> hatasız, pardon, otomatik açılan kapı yapacağız. Ama şimdi bunu örnekler var diye sürekli bir hata aldım. Infinite loop'a giriyor. Dedim ki kardeşim bak, ben bu örneği sıfırdan yapacağım. Bu örneği bana tane tane en baştan yavaş yavaş anlat dedim. Kardeşim bak, hata yok. O dedi ki tamam baba kızma, dur, sakin. Sakin dedi, sakin. Çok net ve temiz bir şekilde sana trigger volume ile otomatik açılan kapı yapacağım dedi. Blueprint'e sıfırda adım adım hata yapma şansı <laughs> bırakmayacak şekilde tane tane anlatıyorum. Bakalım yapacak bak. Geri kalanı okumadım daha. Yine okuyorum. Şimdi adım adım hatasız otomatik açılan kapı blueprint'i kuralım diyor. Tamam, bir aktör seç diyor. B P outer clean diyor. Bak, temiz bir kapı. Tamam mı? Hadi bakalım. Geldim buraya. Aktör seçtim. İsmini verdim, açtım. Bak. ChatGPT adam ol. Tamam mı? Komponentleri ekle. Bak, ismini door mesh ver diyor. Mesh'ini küp koy diyor. Tamam mı? Tamam. Sırayla şimdi. Geldim Unreal'a. Add dedim. Küp dedim. Bir dakika. Hmm, door mesh verdim ama dur, bu şekilde yapmadım. Static mesh dedim. İsmine door mesh dedim. Buna da küp dedim. Tamam mı? Şu küpü de koydum. Ne oldu bu? Ha, içinde oldu. Allah'ım dedim. Yine ne yaptık dedim ya. Bir küp koydum dedim. Yine ne hatası oldu. Sakin. Tamam. Compile et. Şimdi ne diyorsun bana? Scale'ini X bir, Y sıfır bir, Z iki yap. Bak, door mesh'in scale'ini X bir, Y sıfır bir, Z'sini iki yap dedi. Tamam mı? Kapı gibi oldu. Kapı gibi küpüm var benim şu anda. Tamam mı? Door mesh'in collision'ını no collision yap diyor. Door mesh'in collision'ını no collision yap diyor. Tamam, yaptım. Böylece kapının kendisi overlap'ı tetikleyemez. Component panel'den Add Component'ten Box Collision ekle diyor.
Box collision. Ekle, ismini de vereceğiz bunun. İsmini trigger zone yap diyor. Tamam. Pozisyon kapının önüne koy. Kapının içine sakın alma. Kapının önüne koy. Şimdi ben bu kapını her şeyden dur. Bu kapının ben rotation'ını doksan yaparsam nasıl açılacak bu? Buraya açılacak. O zaman bu trigger zone'u da bu kapıya çarpmayacak şekilde biraz daha ileri alacağım ki çarpışmasın açıldığında. Tamam. Bu tekrar door mesh'in şeyini, yaw'ını sıfır yapıyorum. O zaman bir saniye, ben bunu eğer eksi doksan yaparsam, hadi gel buraya, eksi doksan yaparsam neyse, tamam, böyle olsun. Tamam. Scale'in hepsini iki yap diyor. Trigger zone'un iki, iki, iki. Tamam mı? Biraz daha çekim hatta tam garanti olsun. Okey mi? Okey. Sonra overlap all dynamic yap diyor. Collision'a geliyorum. Overlap all dynamic seçili zaten. Kontrol et. Kapının üstündedir, önünde ve kapı içine almayacak bölgede olmalı. Tamam. Blueprint Event Graph ayarları. Event Graph'a geç. Trigger Zone Select Right click Add Event Add Add on Component Begin Overlap. Şöyle mi diyor yani? Add Component Begin Overlap buradan seçmiyor muyuz? Tamam. Add Component Begin Overlap. Trigger Zone Select Right click Add Event. Ha. Bir dakika, bunu sil.
Add event on component begin overlap, add event on component end overlap. Tamam. Yaptık. Değişken ekle. Optional ama temiz yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Boolean e, varsa da false olacak. Tamam. Değişken ekliyorum buna. Base door open boolean olacak. Compile e, şeyde false olacak. Okey. Bunu da yaptık. Node akışını kur. On component begin overlap. Branch koydu. Branch. Koydum branch'ı. Condition other actor eşit değil self ise. Other actor bunu nasıl yapacağız ya? Condition other actor eşit değilse self ise. Eşit değil. Böyle mi? Burada self mi diyeceğiz? Bunu mu kastediyorsun sen? Karakter desek. Yazdın ama bununla neyi kastettiğini anlayamadım. Ne anlama geldiğini, neden kullanıldığını, neden anlat bakalım bana.
Blueprint eventlerini, özellikle on component begin overload gibi eventlerde other aktör o anda trigger zone içine giren objeyi temsil eder. Ama bazen aktörün kendi komponentleri veya yanlış bir şekilde kendisi de kendi trigger zone'unu etki edebilir. Özellikle door mesh'in door mesh dönerken trigger zone içinde kalıyorsa veya oyun motoru karmaşık overlap mod overlap durumları temsil ederse bazen other aktör olarak kendisi self yani o yani o aktör dönebilir. Bu durumda kendi kendini tetikleyip sonsuz döngüye girme riski doğar. Other aktör self kontrol neye yarar? Bu kontrol şunu söyler. Eğer bu overlap olayını başlatan aktör benim yani kendim değilse, self değilse devam et der. Kısaca diğer aktör ben değilsem kapıyı aç kapat der. Benim içimde bir komponent örneğin kapının kendi mesh'i yanlış tetikliyorsa bunu yok say. Tamam. Branch other aktör. Yavrucuğum, biliyorsun ama bunu nasıl yapacağım? Yani branch node'unu ekrana koydum. Ama other aktör eşit değil self olayını nasıl ekleyeceğim? Bunu anlayamadım. Anlayamadım. Bunu nasıl ekleyeceğim kardeşim? Tamam. On component branch'a bağlı. Bunu yaptık. Other aktör panel'ine sağ tıkla, drag çıkart de. Sürükle. Bak şunu sil. Other aktöre sağ tıkla. Yok.
Sürükle, çıkan yere eşit değildir object. Tamam, bunu diyor yani, şuna tıkla. Eşit değildir. Tamam, zaten bir tane çıkıyor. Bunu koy diyor. Tamam, koydum. Seç not equal. Seç. Tamam, not equal object. İkinci pinini self yap. Sağ ikinci pinine sağ tıkla, get self de. Get self. Ha. Bunu buraya ver diyor. Not equal return çıkışını branch condition'a bağla diyor. Tamam, bunu zaten branch'a bağladık. Tamam. O zaman şimdi üste çıkalım tekrar. Tamam. Bağlı. Cast to character. Cast to character branch'tan. Bir dakika. Bunu yaptık. Cast to character. Other actor. En altta bir şey diyor mu?
Yani bak, true devam et. Örneğin cast to character. Branch'a bağlı. Other actor, drag not equal, D R P'in get self not equal branch konuşa bağla. O zaman şurada cast to character other actor. Hani tamam, ben buraya cast to character, tamam. Object'i de şu other actor'ü bağla diyor. Tamam mı? Okey. Herhalde bunu kastediyor. Tamam. Başarılı ise diyor set the relative rotation. Target door, door mesh olacak. Tamam. Ee, set the relative rotation şu door mesh olacak. Burası doksan olacak. Ve print string'de kapı açıldı yazacak diyor. Print string'de de kapı açıldı yazacak diyor. Tamam. End component end overlap'ta branch koy diyor. Aynısı bunu yapacağız. Bak, branch koy. Koyduk. Ne yapacaktık? Other actor Ee, eşit değilse, not equalse ve e, bu da get self diyeceğiz. Tamam mı? Bunu da buna vereceğiz. Okey. Buradan da e, set relative rotation door mesh'i seçeceğiz. Sıfır yaptık. Buradan da da kapı kapandı. Dur, bu şu setleri yapacağız. Ee, print string'de de kapı kapandı yapacağız. Burada bak set B P e, true yapacağız. Begin overlap'ta true yapacağız. Şurada, şuradan sonra bunu alacağız. Set diyeceğiz. True yapacağız. Bu buraya, bu buraya. Tamam mı? Sonra buraya da Alta da false yapacağız. Aldık. Set. Alta false yaptık. OK. Compile, save. Şimdi test ediyor. Saçma oldu ama yönünü ayarlamadık. Neyse, böyle olsun. Geldim buraya. Kapı açıldı. Çıktım, kapı kapandı. Kapı açıldı. Kapı kapandı. Tamam. Yani ilk başta yarım saat uğraştım. Yapıyorum. Girdiğim anda diyor sonsuz öyle infinite loops diyor. Onu yaptım olmadı, bunu yaptım olmadı. Şimdi oldu. Tamam. Şimdi ne yaptık? İlk başta bir tane küp oluşturduk. Kapı verdik. Ben bunu en başta yönünü ayarlayamadığım için o yüzden yandırıyor şu anda. Peki ben bunu alsam böyle ya, rotation'da böyle çevirsem. Tamam mı? Aa, şuradan da da tabii bunun boyu çok uzun. Boyunu normal bir yapalım. Tamam mı? Heh. Geldim buraya. Okey ama niye böyle oluyor bu? Bir şöyle yapsak. Ben bunu kırk beş versem. Peki böyle geliyor. Eksi kırk beş versem böyle geliyor. O zaman ben bunu şöyle yapıp Event Graph'tan burasını eksi kırk beş yapsam. Tamam mı? Compile, save. Evet, bak. Böyle biraz daha güzel oluyor. Açısı biraz daha arttırılabilir. Tamam. Door mesh'imizi koyduk. Door mesh'imizin collision'ını no collision yaptık. Collision preset'ten no collision yaptık. Sonra trigger zone koyduk. Çakışmayı olmaması için bunu açılacağı noktanın dışına koyuyoruz, tetiklenme noktasına. Çünkü ikisi beraber geldiği zaman yine tetiklenme ihtimali var her ihtimale karşı. İleride daha iyi anlayıcı bunun çözümünü yaparız. Şimdi işte bu yaptığımız çok basit de. Sonra bu tetiklenme kısmının e, On component begin overlap ve on component end overlap'ını çağırdık ama burada önemli olan nokta şu. İlk başta şey yapıyoruz. Eğer diyoruz sana gelen şey kendin değilse, bak sana çarpan şey kendin değilse devam et diyoruz. Kendin değilse ve sana çarpan şey karakterse, yani iki, iki tane şey yapıyor, doğrulama yapıyoruz. Bir kendisi olmayacak. Hani bir de karek, e, sana çarpacak karakterse bu rotation'ı şey yapıyoruz. Rotation'ı yapıyoruz. Okey. Arkadaşlar böyle yaptık, ettik. Uzun bir yol. Moralimizi bozmuyoruz. Boza boza, kıra kıra, döke döke öğreneceğiz. Kan, ter, gözyaşı. Kolay gelsin.